Merhabalar herkese. Sorusal kanalına hoş geldiniz. on birinci sınıf Edebiyat dersi birinci dönem birinci sınav örnek yazılı sorularımızla karşınızdayız arkadaşlar. İlk sorumuz cümlelerin ögeleri sorusu. Hemen şöyle ilk örneğimizden başlayıp ögelerimizi bulalım. Yolda yürüyen kırmızı saçlı kadın birdenbire sokağın ortasında durdu. Durdu kelimesi yüklem. Kim durdu diye sorduğumuzda yolda yürüyen kırmızı saçlı kadın bize cevap verecek. Bu yüzden onun özne olduğunu söyleyeceğiz. Nerede durdu diye sorduğumuzda sokağın ortasında yer tamlayıcısı olacak. Nasıl durdu deyince de birdenbire zarf tümleci olacak. İkinci cümlemiz hayat yaşamaya değer görülen her şeyin toplamıdır. Yaşamaya değer görülen her şeyin toplamıdır. Karşımıza yüklem göreviyle çıkacak. Sadece buradaki kelimeyi almaya çalışabilirsiniz. Ancak bunun kendinden önce gelen kelimelerle birer tamlama grubu oluşturduğunu lütfen unutmayınız. Hayatta bizler için özne olacak. Hasret çektiğini bilen insanlara kendini anlatmak oldukça zor geliyor. Geliyor yüklem. Gelen ne? Hasret çektiğini bilen insanlara kendini anlatmak özne. Nasıl geliyor? Oldukça zor. Bu yüzden zarf tümleci. Yeterli çalışmanın sınavlarda başarılı olmayı sağladığını fark etti öğrenciler. Yüklemimiz fark etti çünkü birleşik yapılı bir fiil. Öğrenciler özne. Öğrenciler neyi fark etti? Yeterli çalışmanın sınavlarda başarılı olmayı sağladığını şöyle kenarına yazalım. Belirtili nesne. Gökçeada'da kış aylarında başlayan rüzgar Nisan sonuna kadar esmeyi sürdürür. Yüklemimiz sürdürür. Sürdüren ne? Gökçeada'da kış aylarında başlayan rüzgar özne biçimiyle karşımıza geldi. Neyi sürdürür? Nisan sonuna kadar esmeyi belirtili nesne. Bu cümlede sadece esmeyi kelimesinin nesne alınması ma- mantıklı gibi geliyor. Ancak öncesinde bir edat olduğunu ve edatın bu esmeyi kelimesiyle bir grup oluşturduğunu lütfen atlamayınız. Bebekler için en zararlı maddeler arasında bal birinci sıradadır. Birinci sıradadır yüklem tamlama olmasından dolayı. Bal özne. Bebekler için en zararlı maddeler arasında da yer tamlayıcısı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, hemen ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki metinde yapılan yazım yanlışlarını gösteriniz. Türkiye deprem kuşağı olarak bildiğimiz ülkelerin tam ortasında kalması sebebiyle düşük dereceli depremlerde de fazla hasar alan ülkelerden. Hemen şurada bağlaç olan bir dağ D'nin bitişik yazıldığını gördüm. Bu yüzden Depremlerde D biçimiyle onu hemen düzelttim. Tarihimizin en yıkıcı ve üzücü depremlerinden olan bin dokuz yüz doksan dokuz depremi yüz binden fazla kişinin ölümüyle sonuçlanmıştır. iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerde de sonuç. Yine burada aynı şekilde deprem kelimesinin yanlış bir ekleşmeyle yazıldığını gördük. Burada da depremlerde D olacak. Yani ilk D bitişik haleke olduğu için ikinci D de ayrı. Bu rakamın üzerine çıkmıştır. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalara bakıldığında kayıp olarak nitelendirilen binlerce insan bulunmaktadır. Burada da kurum kuruluş isminden bahsedildiğini ancak buna getirilmiş olan ekin ayrıldığını görüyoruz. Bu yazımın bizim için yanlış olduğunu, şu şekilde de düzeltilmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda verilen hikayenin türünü ve türünün özelliklerinin üç tanesini yazınız A. Verilen hikayenin anlatıcısını, bakış açısını ve hikaye unsurlarını yazınız da B şıkkı olarak bize verilmiş. O zaman hemen önce şunu hatırlayalım. Türkçe'de, edebiyatta bir olay hikayesi vardı, bir de durum hikayesi. İkisinin özellikleri birbirinden farklıydı. Hemen şimdi bakalım verilen metnimiz olay mı durum mu? Duvarları rutubet olmuş restorandan çıkarken bu şehre bir daha asla uğramadığını düşündü. Doğup büyüdüğü yerde daha fazla kalmak ona acıdan başka bir şey bırakmamıştı. Garsondan yemek fişini aldı. Elinde kalan son paranın bir kısmını da garsona verdi. Elindeki para sadece bir tren bileti almaya yetiyordu. İstasyona uzak değildi. Kuzeye doğru yürümeye başladı. on beş dakika yürüdükten sonra yağmur başladı. Gri şapkasını başından çıkardı ve yere oturdu. Bir daha evlerinin duvarlarını bile görmeyeceği kentin yağmurlarında son kez ıslanmıştı. Bizim için bir olay örgüsü verildiğini, bundan dolayı da bunun bir olay hikayesi olduğunu söylüyoruz. Durum hikayelerinde serim düğüm çözüm olarak gördüğümüz giriş, gelişme ve sonuç bölümlerine yer verilmez. Ancak olay hikayelerinin en temel özelliği serim düğüm çözüm çevresinde gelişmesidir. Serim, düğüm ve çözüm. İkinci özelliğimiz mekan ve zaman unsurları net bir şekilde verilmiş. Çünkü durum hikayelerinde önemli olan kişinin içinde bulunduğu durumdur. Bunları net bir şekilde görmek durumunda değiliz. Aynı zamanda merak unsuru da ön plana çekilmiş. Çünkü bu adamın istasyona doğru gittiğini söyledi. İstasyondan sonra ne yapacağını okuyucu merak edecek. Bundan dolayı da metni okumaya devam edecek. Olay hikayesinin temellerini bu şekilde atmış oldu. Şimdi geldik anlatıcıya, bakış açısına ve hikayenin diğer unsurlarına. Anlatıcımız üçüncü kişili anlatıcı.
Fiillerin üçüncü tekil kişiyle çekimlendiğini gördük çünkü. Bakış açımız da ilahi bakış açısı. İlahi bakış açısı. Burada gözlemci diyebilirsiniz. Hani onun başka bir tarafından izlendiğini ve başka bir tarafından an, anlatıldığı çok evet yakın. Ancak şurada şöyle bir durum var. Bir daha evlerinin duvarlarını bile göremeyeceği kentin yağmurlarına, yağmurlarında son kez ıslanmıştı cümlesinde kişinin kendi düşüncesinin var olduğunu, bundan dolayı da ilahi bakış açısını kullanıldığını söyleyeceğiz. Hemen hikaye unsurlarına bakalım. Kişi olarak isim vermemiş. Ben de şöyle bir özelliğini söyledim. Gri şapkalı biri. Erkek veya kadın diyemem çünkü bu, bu bilgiye de sahip değilim. Zaman, yağmur yağmasından dolayı şöyle bir çıkarım yaptım. Sonbahar. Çünkü akşam veya sabah gibi ayrıntılar bana verilmedi. Mekan olarak iki farklı yerden bahsedeceğim. İlk yerimiz restoran, ikinci yerimiz de sokak. Restorandan çıktı, sokakta yürüdü, istasyondan bahsetti ama istasyona maalesef ki varamadı. Şuraya da hemen olayı yazalım. Olayda birinin doğup büyüdüğü bir şehri, birinin doğup büyüdüğü şehri terk etmesi olarak karşımıza gelecektir. Evet, dördüncü sorumuza devam edelim. Aşağıda kendileriyle ilgili bilgi verilmiş edebi akımların isimlerini yazınız. Sınavda böyle bir soruyla muhtemelen karşı, karşılaşacaksınız. Ya böyle bir yapı olacak ya da size başka içerik bakımından bir metin verilip onun ayrımı sorulacaktır. Hemen örnek sorumuza bakalım. Determinizm felsefesine dayalı oluşturulan akımda İnsanlar denek, yazarlar da bilim insanı olarak algılanır. Ayrıca bu akımda soya çekim önemli bir kavram olarak görülür. Burada bizim için naturalizmden bahsedildiğini söyleyeceğiz. Doğacılık. Şiirde imgelerin olmazsa olmaz olduğunu düşünür. Bundan dolayı şiirlerde anlam olarak, mana olarak çok derindir. Musiki de şiirin önemli parçalarından biri olarak görülür. Bunun da imgelerden kaynaklı sembolizm olduğunu söyleyebiliriz. İmgelerden, musikinin vurgulanmasından ve anlamın önemli görülmesinden. Klasik akımın kuralcılığına karşı olarak doğan akım da, önce klasik akımdan bahsedelim. Klasizm. Klasizm edebiyatın klasik akımı olarak tanınır, bilginiz olsun. Buna karşı olarak gerçekçiliğe karşı duyguları ön planda tutmaya çalışan, duygular ve hayallerin eserde olması gerektiğini savunan e, akım da bizler için romantizm olacak arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim. Yazar e, eserlerimiz verilmiş. Onlara bir bakalım. Yeni Dünya, Sabahattin Ali'nin hikayesi.
Ev ona yakıştı. Memduh Şevket Esendal'ın. Memduh Şevket Esendal'ın. Lüzumsuz Adam Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık. Abdullah Efendi'nin Rüyaları Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar. Silindir Şapka Giyen Köylü de Sadri Ertem'in. Sadri Ertem'in. Evet, hemen devam edelim. Yukarıdaki metin Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışlarından hangisiyle kaleme alınmıştır? İki sebebiyle beraber yazınız. Şimdi Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışı bizler için iki başlıkta inceleniyor. Başlıklarımızın ilki bin dokuz yüz yirmi üç kırk arası hikaye. Bir de bin dokuz yüz kırk ve altmış arası hikaye. Burada milli mücadelenin etkilerinden kaynaklı gene de, e, genellikle Anadolu, Anadolu'nun savaş sonrası durumu, Anadolu'nun savaş sonrası durumu, işte evlerin babasız kalması, bunun, e, kadınlara ve ailenin diğer fertlerine ya-, yansıması, yaşanılan problemler gibi konular anlatılıyor. Daha basit bir şekilde karşıma geliyor. Ancak bin dokuz yüz kırk ve altmış yılları arasında gördüğüm hikaye anlayışları üç başlıkta inceleniyor. İlk başlığımız milli dini duyguları es-, e, esas alan hikayeler. Milli dini duyguları esas alan hikayeler. Bu yapı bin dokuz yüz yirmi üç ve kırk, ve kırk yılları arasında kullandığımız konulara aslında yapı bakımından çok yakın. Onun devamı niteliğinde biçimiyle algılayabiliriz. İkinci başlığımız bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler. Bireyin iç dünyasındaki yapımız da şöyle karşımıza geliyor. Diyoruz ki biz, e, insanların kendi problemleriyle, sadece insanların kendileriyle ilgilenen hikayeler bu başlıkta karşımıza geliyor. Bir de birey yerine toplumla ilgilenmeyi seçen toplumcu gerçekçi hikaye anlayışımız var. Toplumcu gerçekçi. Bu da özellikle tarımda yaşanan problemleri edebiyata ve edebiyat nezdinde başka daha büyük yerlere sokması bakımından önemli bir başlık olarak karşımıza geliyor. Şimdi hemen bakalım. Metnimiz şöyle başlamış. Aşağıda verilen hikaye Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları isimli eserinden alınmıştır. Bir yol. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Birdenbire olduğum yerde çok uzun bir uykudan uyanmış gibi doğruldum ve etrafıma şaşkın şaşkın bakmaya başladım. İnsan, eşya, bütün etrafımdakiler benimle alakalarını kesmiş gibiydiler. Her şey, hepsi bana yabancı oluvermişti. Bu kadar senelik karımı, kendi çocuklarımı, evimi, odanın her biri vaktinde hayatımın bir hadisesi olmuş eşyasını, velhasıl elimdeki işe ve üstümdeki elbiseye kadar hiçbir şey tanımıyordum. O anda bir aynada kendi yüzümü görsem belki onu da tanıyamazdım. O kadar kendi hakikatimde, rüyalarımın hakikatinde uyanmıştım. Ne Baudelaire'in çift odasına, ne Quincey'in Afyon'un cennetinde gördüğü rüyalardan realiteye dönüşüne benziyordu. Bu daha sade bir şey. Uzun gafletinden birden uyanan ruhun kendi kendisine tertip ettiği bir nevi cürmü meşhuttu. Hakikatin bütün bunların benim içimle, günlerin sefaleti altında haberim olmadan için için kaynayan asıl benliğimle ne alakası olabilirdi? Bu siyah uzun saçları geçmiş güzelliğinden muhteşem bir yadigar gibi duran bitkin yüzlü kadın kimdi? Bununla beraber onun kendi karım olduğunu, bu çocukların kendi, kendi çocuklarım olduğunu biliyordum. Fakat böyle olmalarını bir türlü kabul edemiyordum. Kendi kendime mütemadiyen koskoca on seneyi bu kapanık odada, bu acayip ve, ma- ve manasız eşya arasında, bu şimdi bana yabancı birer sembol gibi görünen çehreler arasında nasıl geçirdiğimi soruyorum. Yapı bakımından baktığımızda, içerik bakımından değerlendirdiğimizde bizim için bunun bireyin iç dünyasını esas alan hikayelere örnek olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü işleyiş bakımından tema ya da konu da diyebilirsiniz. Konu bakımından bireyin iç dünyasıyla, kendi içiyle ilgileniyor. Dışarıdaki unsurların onun için bir kıymeti yok. İçerinde bulunmuş olduğu odada bir sürü eşya var. Belki kıymetli, belki kıymetsiz. Ama bunların arasında o kadar yılını nasıl geçirdiğini düşünüyor. Bundan dolayı içinin bunaldığını ve artık bir şeyleri değiştirmesi gerektiğini fark ediyor. Ve bununla beraber bizler için kendine yabancılaşmadan bahsediyor. Hem kendine hem de çok çok iyi bildiğini düşündüğü şeylere. Kendine yabancılaşma. Bireyin iç dünyası zaten bu şekilde karşımıza geliyor. İlk e, oluşum sürecinde de modernleşmeye yakın olması da bundan kaynaklıdır. Yabancılaşma noktasını lütfen atlamayalım arkadaşlar. Evet, şimdi son sorumuza geldik. Son sorumuz bir yazma sorusu. Cumhuriyet dönemi bin dokuz yüz kırk altmış arası hikaye anlayışlarından bir tanesini seçerek kurallara uygun şekilde kısa bir hikaye yazınız. Ben burada yukarıda e, açıklamış olduğum üç tane başlıktan bahsettim ve bununla beraber toplumcu gerçekçi e, hikayeye örnek olacak küçük bir metin yazdım. Sizler de bu durumdan örnek alarak zaman, olay, mekan yapılarına gerekli olan diğer kuralları uydurarak hikayelerinizi oluşturabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim arkadaşlar.